Fight Club'ı izleyen herkesin aklında yer eden bir karakterdir Tyler Durden. Ama bana sorarsan onu sadece bir film karakteri olarak görmek yetersiz olur. Ben ilk izlediğimde söyledikleri öyle çarpıcı geldi ki sanki uzun zamandır içimde dolaşıp duran ama bir türlü kelimelere dökemediğim düşünceleri biri sonunda dile getiriyordu. Tüketim, kimlik, özgürlük, sistem. Ne varsa hepsine dokunuyordu, hem de çok sert ama tam yerinde cümlelerle. Sonra zamanla fark ettim ki Tyler'ın söyledikleri aslında felsefeyle bayağı örtüşüyor. Özellikle Nietzsche ve Sartre gibi filozofların anlattığı şeylerle arasında çok net paralellikler var. Bu videoda biraz Tyler'ın nasıl bir bakış açısına sahip olduğunu ve bu fikirlerin felsefedeki yerini anlatmak istiyorum. Tyler'ın en dikkat çeken yönü, toplumun dayattığı kuralları reddetmesi. Onun bakış açısına göre biz insanlar hayatlarımızı başkalarının ne düşüneceğine göre kuruyoruz. Ne giyeceğimizden ne alacağımıza kadar çoğu şeyi sistem bizim yerimize seçiyor gibi. Ama Tyler buna razı değil. O sistemin gizlice üzerimize örttüğü her şeye karşı çıkıyor. Mesela o meşhur lafı var ya, sahip oldukların sonunda sana sahip olur. Bu cümle tüketim kültürünün bizi nasıl yönettiğini tek hamlede anlatıyor. Bugün herkes daha iyi görünmek, daha başarılı olmak ya da mutlu hissetmek için bir şeyler satın alıyor. Ama Tyler diyor ki bu bir kandırmaca. Gerçek mesele kim olduğumuzu bulmak. Sahip olmak değil, var olmak önemli. Dövüş kulübü de bu yüzden sadece yumruklaşmak değil aslında. Bu insanın kendiyle yüzleşme şekli. Acı çekerek, sınırlarını zorlayarak kendini bulmaya çalışıyor. Çünkü Tyler'a göre gerçekten özgür olmak için önce her şeyi kaybetmemiz gerekiyor.
You don't know how this feels.
İlk bakışta Tyler çok öfkeli gibi görünüyor olabilir. Ama aslında bu öfkenin altında ciddi bir sorgulama yatıyor. Hayatı, düzeni ve sıradanlığı reddetmesi bazı filozofların anlattıklarıyla neredeyse birebir örtüşüyor. Mesela Nietzsche zamanında insanların artık eski değerlerle yaşayamayacağını söylüyordu. Yeni bir anlam yaratmaları gerektiğini savunuyordu. Tyler da benzer şekilde toplumun sunduğu kalıpları reddediyor. Kendi kurallarını kendi yazıyor. Dövüş kulübü bu başkaldırının bir simgesi gibi. Sartre de çok benzer bir şey söylüyor aslında. Kim olduğumuzu biz belirleriz. Yaptığımız seçimlerle şekilleniriz. Tyler da tam bunu savunuyor. Başkalarının bizim yerimize hayatı planlamasına izin vermemeliyiz, kendi yolumuzu çizmeliyiz diyor. Bir de şu sözü var ya Tyler'ın.
We're the middle children of history, man. No purpose or place. We have no great war, no Great Depression. Our great war is a spiritual war. Our Great Depression is our lives.
Bu söz Sartre'nin insanın en büyük savaşı kendisiyle olan savaşıdır fikrini çok güzel tamamlıyor. Ayrıca Guy Debord'un gösteri toplumu fikriyle de Tyler bayağı örtüşüyor. Debord da der ki modern toplumda her şey tüketime indirgenmiştir. Tyler tam olarak buna karşı çıkıyor. İnsanların kimliklerini satın aldıkları şeylerle tanımlamasını yerden yere vuruyor. Tyler Durden'i sadece bir karakter olarak görmek kolay. Ama biraz düşününce onun aslında bize bir şeyleri hatırlatmaya çalıştığını fark ediyorsun. Modern hayatın konforu bizi uyuşturuyor. Tyler ise uyan artık diyor. Korkularınla yüzleş, cesur ol, kendi kararlarını kendin ver. Tabii bazı düşünceleri aşırıya kaçabilir, hatta tartışmalı bulunabilir ama zaten onu ilginç yapan da bu. Tyler, kalıpları sorgulayan bir dünya istiyor. Düşünen, cesaret eden, kendi kimliğini oluşturan bireyler, onun söylediklerinin Nietzsche'den Sartre'a, Debord'a kadar birçok filozofla kesiştiğini görünce aslında ne kadar derin bir karakter olduğunu daha iyi anlıyoruz. Tyler bir fikir aslında. Belki de hepimizin içinde ara ara sessizce konuşan o iç ses.
Stop.
Beğenmeyi, abone olmayı ve bu karanlık yolculuğu sürdürmek için bildirimleri açmayı unutma.